Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhteşem pişi tarifi paylaşmak için geldim arkadaşlar. Balon şeklinde kabaran, çok güzel kabaran bir pişi ve lezzeti o kadar güzel ki arkadaşlar anlatamam. Hadi gelin birlikte yapmaya başlayalım. Öncelikle karıştırma kabımıza bir adet yumurtayı alıyorum. bir çay bardağı su, üç yemek kaşığı yoğurt, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı üzüm sirkesi, bir tatlı kaşığı tuz. Bu malzemeleri güzelce bir çırpıcıyla çırpalım arkadaşlar. Yoğurt ve malzemeler birbirine tamamen karışana kadar güzelce çırpalım. Evet, çırptım ve artık şimdi kabartma tozunu ekliyorum. Bir paket kabartma tozu ve toplamda dört su bardağı un kullandım arkadaşlar. Unu kontrollü bir şekilde eklemekte fayda var. Öncelikle bir çırpıcıyla yavaş yavaş çırpıyorum. Daha sonra elle yoğurma işlemine devam ediyorum. Toplamda iki yüz milimlik ölçülü bardakta dört su bardağı un kullandım arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde katalım ve hamurumuzu yoğurup gelelim arkadaşlar. Evet, şimdi ele yapışmayan güzel bir hamur elde ettim. Hamurum yumuşacık arkadaşlar. Bunu bir tahtanın üzerine alıyorum ve açıyorum. Sıvı yağ bir yandan ekliyorum ve ocağın altını yakalım. Bezeler haline getirmiyorum. Direkt tek hamuru açıyorum. Siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Size nasıl kolay geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Ben hamurun hepsini açtım ve bir bardak yardımıyla yuvarlak yuvarlak kestim arkadaşlar. Şimdi öncelikle hamurumu açıyorum. Oklavama yapıştığı için biraz unluyorum. Evet, şimdi yeteri kalınlıkta açtım. Size kalınlığını da göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bardak yapışmaması için dilediğiniz zaman una batırıp o şekilde böyle şekil verebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Dilerseniz kesip direkt de pişirebilirsiniz. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Evet, şimdi yağ ısınınca güzelce hepsini yavaş yavaş pişirelim. Evet, açmış olduğum hamurun hepsini kesiyorum. Kalan kenar kısımlarını tekrardan birleştiriyorum. Beze haline getirip tekrardan bu şekilde şekil veriyorum.
Kenarlarındaki fazla hamurları ziyan etmiyorum tabii ki de. Beze haline getirip aynı şekilde şekil veriyorum. Evet, yağın kızmasını bekliyorum. Evet, şimdi yağ ısındı ve tavanız alabildiğince ekliyorum. Yağ biraz daha fazla yapabilirsiniz. Yağı çok fazla katmak istemezseniz böyle pişilerin üzerine gelecek şekilde yağı sıçratırsanız daha güzel şişecektir. Bakın arkadaşlar, kabar kabar çok güzel ve lezzeti gerçekten çok güzel arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarımda da destek olursanız çok sevinirim. Evet, şimdi alt üst güzel şekilde kızartıyorum. Pişi çok çabuk piştiği için mutlaka kontrollü bir şekilde pişirelim. Evet, pişenlere bir tabağa alıyorum. Asla yağ çekmiyor arkadaşlar. Dilediğiniz kadar yağın içerisinde kızartabilirsiniz. Asla yağ çekmiyor bu pişiler. Pişiyi yağ çekmediği için çok seviyorum. Bakın çok güzel kabarıyorlar. Evet, bu kadar arkadaşlar. Sabah kahvaltılarınızda vazgeçilmez olacaktır. Bir de arkadaşlar isterseniz bunun üzerine şeker attığınız zaman çayın yanında, beş çayının yanında da ikram edebilirsiniz. Daha farklı videolarda görüşmek üzere. Afiyet olsun, sizlere iyi günler diliyorum. Umarım sizlerin de çok güzel olmuştur.